Şunu söyleyebilirim, yani orada mali kongre deyince mali kongre ile ilgili isterseniz şimdi bana da bugün yazanlar olmuş.
Ama bu evet. Ne diyor başkanım?
Ara transferde işte ne kadar maliyet oldu, 70-80 büyük rakamlardan bahsediliyor.
Hı. Nedir başkanım? Bir rakam verin bize o zaman.
Şu anda yabancı futbolculardan satıştan ara transferde gelen bizim nakit olarak girdi. 1 milyon 72 bin 500 bin euro şu anda para giriş olmuş. Transferlere yapılan David, Görgi, Haşim karşı takasa geldi.
Evet.
Vukovic, Ramil ve Duhan yapılan transferler. Bunlara verilen paranın tamamı 930 bin euro.
Kafa kafaya gibi bir şey.
Yerlilerden sağlanan, yerli futbolcular da gönderdik biliyorsunuz elde. Onlardan sağlanan 14 milyon 14.300 bin TL bir kaynak sağlanmış. Yani bizim yerli futbolculara ödenen 3 milyon 225 bin yerli Duhan var zaten transfer yapılan.
Evet. Evet.
Şu anda 11 milyon 075 bin TL'de bir kasada bakiye. Yani yapılan ara transferde dışarıda konuşulduğu gibi değil. Bizim Tanke'den ve diğer futbolculardan sağlanan kaynakla beraber şu an itibariyle bizim bir kaybımız yok. Yani gönderdiğimiz futbolcularla kimi göndermişiz ben size söyleyeyim. Emre Nefis, Alihan Kubalas, Mert Çölgeçen, Tanke, Atabey Çiçek, Yunus Emre Gültekin.
Söyleyin başkanım.
Bunlardan gönderilip bunların yerine kimler alınmış? Alınanlar belli.
Evet.
David alınmış, Georgi alınmış, Haşim, Arda, Vukovic, Ramil ve Duhan. Şimdi bunlara işte herkes burada kimleri almışız, kimleri göndermişiz. Gayet bunu
Başkanım bu Emre Nefes'ten falan para kazandık mı biz?
tabii şey yaptık, alacaklarını sildik daha içeride.
Gerçekten mi? Ha, öyle alacağız yani onun dışında bonservis yok.
Yani sezon başından beri ödenmesi gereken paraları sildik. O da bir kaynak.
Onları sildirdiniz.
Sezon sonuna kadar ödenmesi gereken kaynaklar vardı. Onlar en azından kurtulmuş olduk.
Doğru.
Bunlar kaynak, hepsine baktığınız zaman tabii Tanke'de 750 bin bir gelir sağlandı.
Tanke'de de büyük bir kalan para var değil mi? 350 bin euro falan diye duydum.
350 bin civarında da ödenmesi gereken sezon başına sonuna kadar ciddi bir kaynak sağlandı bunlar.
1 milyon 100. Büyük, büyük rakam.
Yani ekonomik mali açıdan baktığımız zaman ara transferlerde çok doğru isimler transferler yapıldı. Daha iyisi yapılabilir, ayrı bir olay ama iyi transfer. Gidenlere haksızlık yapmayalım. Onlara teşekkür ederim hizmet için.
Tabii.
Ama gelen futbolcuların direkt 11'de katkı sağlayacak isimlerden genelde oluşuyor. Bu anlamda gidenler ve gelenler ödenen miktarla gönderilerden sağlanan kaynağın baktığımız zaman bir kaybımız yok. Yani ara transferi bedavaya hatta bir karımız olduğunu söyleyebiliyorum.
Hatta karımız var orada. Bir küçük bir karı da var evet.
Yani burada önemli olduğunu paylaşmak.